Benim ustam bana bir şey öğretmedi.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumlar.
Ben her şeyi kendim öğrendim. Yani böyle baka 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 kendim öğrendim.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumlar.
Buraya bak, buraya buraya. Bırak telefona bakmayı. Onları söke döke söke döke ben kendim öğrendim. Hiçbir şey göstermedi ustam bana.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumlar.
Yok çayı getir, yok sigaramı al gel, yok işte yemeği hazırla, yok efendim markete git, tornavidayı ver, penseyi ver diye diye.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumlar.
Adam hiçbir şey öğretmedi bana. Ben ne yaptım? Ha, onun eline baka baka bu mesleği öğrendim. Ha, sen de öğrenirsin. Sen de öğrenirsin ama e, ben sende o kafayı görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü sana şunu ver desem buradan, yani ta penseyle de şeyi ayırt edemiyorsun. Efendime söyleyeyim, tornavidayı e, yapamıyorsun. Bak görüyor musun ellerim halini? Bak bak. İşte böyle hep böyle yapmadan, işte kesmeden, bilmem neden. Ha, buna ustalık gidiyor derler. Bak şöyle eline mesela bir tornavida kaydı ya. Kesildi mesela.